Arkadaşlar kukla gösterisi yapacağız. İlk önce arkadaşım yapıyor. İlk ben başlıyorum. Aha! Şunlara bakın siz. Ne güzel oyun oynuyorlar. Hele sen bize bak. Seni öldürürüm. Anladın mı? He, öldürürsün. Ah, ah, ah. Sen arkadaşıma nasıl vurursun? Yeter. Arkadaşlar beni kurtarın. O köpek balığı. O köpek balığından kurtulmamız lazım. Yeter. Artık farklılıklara saygı, farklılıklara saygı. Evet arkadaşlar, benimki böyleydi. Sıra arkadaşımda. Sıra arkadaşımda.
Ha ha ha. Şuradaki mızmızlara bak. Deli gibi böyle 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 yapıyorlar. Delisiniz siz.
Ne delisi? Salak.
Asıl sensin salak. Ha!
Farklılıklara saygı, beyaz tontiş. Ha! İşte böyle olur. Ajan Bilbo. Pırt gücü. Artık pırt gücüne. İster misiniz?
Arkadaşım.
15 liraya pırt alabilirsiniz.
Arkadaşım.
Efendim, ben reklamda oynuyordum da pırt gücü reklamı.
Ne yapıyorsun? <laughs> Komikmiş.
Ya 15 liraya sen de alabilirsin. Çok güzel.
Ne kokuyor?
Pırt değil, böyle naneli sakız gibi kokuyor.
O zaman 10 liraydı değil mi?
15.
Yani 15 liranı ver.
Tamam. Pırt gücünü veriyorum. İç bunu.
Ay Allah seni ne yapmasın?
Naneli değil mi?
Evet.
Bunu sen yaptın. İşte pırt gücü böyle.
Bir daha yemeyeceğim.
Neyse. <laughs> Herkesi böyle kandıracağım.
Kuzu. Kuzu.
Merhaba, pırt gücü ister misin? Ben pırt gücü reklamında oynuyordum.
Bakabilir miyim tadına, kaç lira?
15.
Al bakalım 15 liranı.
Al, iç. Naneli pırt yaptın. Neyse. Başka biri gelsin.
Öldüm.
Umarım köpek balığı gelir.
Ha ha ha. Bir daha besletme.
Merhaba, 15 liraya pırt gücü ister misin?
Evet, tadına bakayım. Evet. <laughs> Bilmiyor mu köpek balıkları ölür.
Bye bye. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu Melis'le arkadaşımla ikimiz yaptık. Sizce arkadaşlar birinci mi ikinci mi? Birinci diyenler like atsın.
İkinci diyenler abone olsun.
Evet, birinci diyenler like atsın. İkinci diyenler abone olsun. <laughs> Bye bye.